Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 7. sınıf Türkçe derslerinden çözeceğiz. 15 tane sorumuz var. 15 dakikamız var. Testi çözmeye başlıyoruz. Evet. Soruyu çözün bakalım. 1 dakika süreniz var. Evet arkadaşlar, cevabınızı eminim vermişsinizdir. Şimdi sebebi var. Sonuçla birlikte sebebi de olacak. Yarın bize misafirler gelecekmiş. Yarın neden bize misafirler gelecek? Sebebi ne? Yok değil mi? Peki diğerine geçelim. B şıkkına. Babam bugünlerde çok sıkıntılı. Sebebi ne? Neden çok sıkıntılı? Yok. Heyecandan bayılacak gibi olmuştu. Sebep? Heyecandan. Hafta sonu pikniğe gideceğiz. Sebep? Neden? Sıkıldığımız için falan filan yazmıyor değil mi? Cevabımız yani C. Evet, soru 2. Evet arkadaşlar, eminim bulmuşsunuzdur. Aşağıdakilerden hangisi insan genellikle başkasını sürmek istediği çamura kendini bulanır cümlesindeki anlamıyla aynıdır demiş. Keskin küpüne zarar verir. Bu ay yanlışlıkla elimdeydi. Neyse devam edelim. Keskin sirke küpüne zarar verir olmaz. Başka bir anlamla ilgili. Kimse yoğurdum eşkidir demez. Yok bir şey böyle. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Olmaz bu da. El için kuyu kazan evvela kendi düşer. Cevap bu. Evet, insanları iyi tanıyın. Her insanı fena bilip kötülemeyin. Her insanı da iyi bilip övmeyin. Cümlesindeki aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir insanı övmek ona da zarar verir demiş. Yani bir insanı övmek... Ya yine elimdeydi arkadaşlar. Bir insanı övmek ona zarar verir. Demek ki onu tanımak, onu kötülememektir. Onu övme, her insana da iyi bilip övmeyin falan anlamına gelir. Evet arkadaşlar, bunun cevabını yorumlara istiyorum. Evet, videoyu durdurup daha yapabilirsiniz bu soruyu.
Videoyu durdurup yapabilirsiniz. Evet, devam ediyorum diğer soruyla. Evet. Aşağıdakiler hangisinde sebep sonuç anlamı yoktur demiş. Sonunda hırsızlık yaptığından hapsi boyladı. Sebep hırsızlık yaptığından. Ama yoktur diyor. Buna dikkat edin. Yavru kediye Pamuk adını koydum. Neden Pamuk adını koydum? Yok. Yorgun devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki numaralanmış sözcüklerle anlamlı bir ve kurallı bir cümle oluşturduğunda doğru sıralama hangisi olur? Evet arkadaşlar. Bakıyorum. Eğitimin temel amacı çocukları kendi yeteneklerinin bilincine vardırmaktır. Yani cevabımız C. Evet. Bunu da arkadaşlar istiyorum. Arkadaşlar soru 1 ve soru 2 yazsanız iyi olur. Yorumlarda istiyorum. Evet, son sorumuzu yapalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde amaç ve sonuç anlamı vardır? Amacımız var. Yarın Türkçeden sınav olacağız. Bundan böyle ödevimi tam zamanında yapacağım. Ekmek almak için fırına gittim. Ağrıları arttığı için dışarı çıkmamış. Evet, bir olay yaşanmış burada. Demek ki ekmek almak için fırına gitmiş. Yani olay değil de bir amaç yaşanmış. Bir şeyi gerçekleştirmek için yapılan iş olmuş. Evet arkadaşlar, bunu da çözelim hadi. Hangi cümlenin anlatımı nesneldir? Nesnel neydi? Herkese göre farklılık göstermeyen, herkes için aynı. Çok utangaç biridir. Ben bence utangaç değilimdir. Yani bu öznel. Okuduğum roman çok sürükleyici. Belki bana göre çok sevinçliydi. C'ye bakalım. Çevresindeki herkese yardım eder. Olabilir. Yeğenlerinin hepsini işe aldı. Yani bu da olabilir. Herkese yardım eder. Çevresindeki herkese. Kim demiş belki bana yardım etmemiş. Değil mi? Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bir sonraki Türkçe'de hoşça kalın. Türkçe dersimize kadar hoşça kalın. Görüşmek üzere.